Merhaba Nagihan Hanım. Merhaba. Bugün bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Dilerseniz ilk önce eğitim hayatınızdan başlayalım. Daha sonra bu kliniğin nasıl açıldığından devam ederek konumuza girelim. Tabii ki. Ben Bursa Anadolu Lisesi mezunuyum. Oradan Ankara Üniversitesi Fakültesini kazandım 2001 yılında. 2007 yılında Ankara Üniversitesi Fakültesinden mezun oldum. Ee, kısa bir e, pratisyenlik ekim geçmişim var. 2009'a kadar e, hem göz hastalıklarını bilim dalında e, kısa bir süre asistanlık yaptım. Daha sonrasında da Erzurum'da mecbur hizmet yaptım. 2009'da çocuk psikiyatri, çocuk ve ergen ruh sağlığı hastalıkları ana bilim dalında başladım Ankara Üniversitesi'nde. 2014'te uzmanlığımı aldım. Daha sonrasında önce Bursa Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yaptım, yaklaşık bir buçuk yıl kadar. Sonraki iki yılımı da Afyon Devlet Hastanesi'nde devam ettim. Ocak ayı itibariyle de Ankara'ya geri döndüm. Afyon Devlet Hastanesi görevimden istifa ettim. Bu açma açma daha doğrusu muayenehane fikri o dönemlerde aklıma geldi. Biraz devletteki çocuk psikiyatrinin çalışma şartları ile ilgili çeşitli sıkıntılar yaşıyoruz. Tüm hekim arkadaşlarım yaşıyor bu konuyu. Dolayısıyla ben hastalarımıza daha fazla zaman ayırmak, onlarla daha keyifli bir görüşme imkanı sağlamak, işte aldığım terapi eğitimlerini bu muayenehanede daha kolay uygulayabileceğimi düşünerekten muayenehane açma fikri doğdu. Ocak ayı itibariyle start verdik. Yaklaşık yani resmi olarak da Mart ayında açılışını yaptık. Mart ayından beri muayenehanemde hizmet vermekteyim. Kliniğinizde hangi odalar bulunmakta? Bu odaların amaçları nelerdir? Bir tanesi benim görüşme odam. Anne hani babalarla ve çocuklarla görüştüğüm odam, odam muayene odam bulunmakta. Bunun haricinde ilk etapta klinimize girişte bir bekleme salonumuz var. Hastalarımızın beklemesi için, beklerken biraz dinlenebilmeleri ve keyifli vakit geçirmeleri için. Bekleme salonumuzda yine çocukların oyalanması için bir onlara alan ayırdık oyun alanı gibi hem oyun alanı hem de resim yapabilecekleri boyama yapabilecekleri bir alan var. Bunun dışında psikologumuzun görüşme yaptığı ve testleri uyguladığı bir odamız var ve benim oyun terapisi için kullandığım bir oyun odamız var. Peki bu gününizde e, hangi e, tedavi yöntemleri uyguluyorsunuz? E, tanılar nasıl konuluyor? Bunun hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Tabii ki İlk etapta hani çocuk bize geldiğinde mutlaka ben bir muayene ediyorum. Yani hani yaklaşık bir saat kadar süren bir görüşmemiz oluyor. Bu görüşmede hem çocukla hem anne babayla görüşüyorum. Çocuğun durumuna göre, yaş durumuna göre ve e, hani iletişim kurup kurmamasına göre e, ya çocukla ilk etapta bireysel görüşüyorum. E, eğer çocuk buna uygunsa bireysel görüşmemizin ardından daha sonra anne baba görüşmesi yapıyoruz. Anne baba görüşmesinden sonra kafamızda yani benim kafamda oluşan tanıya yönelik olarak gerekliyse testlerimizi devreye sokuyorum. Bunlardan mesela tanı olarak ilk etapta ölçeklerimiz var, belli ölçeklerimiz var. İşte dikkat eksikliği için olan, anksiyete için olan, depresyon için olan. Bu ölçeklerimizi uyguluyoruz ya çocuğa ya da anne babaya. Bazen ayrıntılı değerlendirme için öğretmenlerden de görüş almak gerekiyor. Ölçeklerimizi öğretmenlere de gönderiyoruz. Bununla birlikte yapılandırılmış testlerimiz var. İşte zeka testimiz var, daha küçük yaş grubu için gelişimsel değerlendirme testlerimiz var. Dikkat eksikliği için bilgisayar tabanlı uyguladığımız bir testimiz var, dikkat tanıklığını ölçmek için. Bunları uygulayabiliyoruz durumuna göre. Ee, karar veriyoruz çocuğun. Bunu e, tabi bazı testlerimizi ben uyguluyorum. Bazı testlerimizi ise psikolog arkadaşımız uyguluyor bizimle birlikte çalışan. Ee, sonuca göre eğer değerlendirip, hepsini birlikte değerlendirip e, çocuğun hangi tür tedaviye ihtiyacı var ona karar veriyoruz. Eğer medikal bir tedaviye ihtiyacı varsa ilaç tedavisini başlıyoruz. Ama onun dışında hani terapiyle e, yönetebileceğimiz bir hastalığı varsa ya da terapiye ihtiyacı varsa ben ya da psikolog arkadaşım birlikte terapiye alabiliyoruz. Terapi olarak da ben oyun terapisi sertifikam var. Oyun terapi terapisi uygulayabiliyorum. Bunun dışında bilişsel davranışçı terapi uyguluyorum çocuklara psikolog arkadaşımızın da birçok deneyimi var. Bilinçaltı terapisi, bilişsel davranışı terapi gibi onun da birçok alanda terapi uygulayabiliyor. Çok evet. güzel bir muayene. Evet. muayene. Bizi konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Bana böyle bir fırsat tanıdığınız için.